Hatay'ın dar sokaklarında bulunan tarihi Antakya evleri yeniden restore ediliyor. Geçmiş dönemde düğün salonu ve ibadet yeri olarak kullanılan iki eski Antakya evi Hatay Büyükşehir Belediyesi tarafından restore edilerek konuk evine dönüştürülüyor. Medeniyetler şehri olarak anılan ve birçok kültürel zenginliği içerisinde barındıran Hatay'ın merkez ilçesi Antakya'nın tarihi sokaklarında yer alan 200-250 yıllık taşlardan yapılmış tarihi evler restore edilerek yeniden kent turizmine kazandırılıyor.
Evet başkanım.
Geçmişte bazı evlerin çoğunda bundan var.
Antakya'nın tüm karakteristik özelliklerini yansıtan evler tarihi dokusu bozulmadan restore edilirken, geçmiş dönemde düğün salonu ve ibadet yeri olarak kullanılan iki Antakya evi konuk evine dönüştürülüyor. Yüksek taş duvarlı, süs havuzlu, avlu ve etrafında odaların bulunduğu iki katlı tarihi yapı artık şehir dışından ve yurt dışından gelen misafirlerini ağırlayacak. Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Lütfü Savaş, restore edilen 5-6 tarihi yapının olduğunu ve bu yapılara fonksiyonlar verdiklerini belirterek şöyle konuştu.
Şu anda restore ettiğimiz 5-6 tane önemli mekanlar var. Bunları paramızla aldık. Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin parasıyla aldık. Ve bunları restore ettikten sonra bunlara fonksiyonlar verdik. Bunlardan işte bir tanesi hemen yan taraftaki Expo evimiz. Onun hemen altında bir gastronomi evimiz var. Yukarıda gali konağımız var. Şu anda burası var. Bir tane de bizim Samandağ bölgesinde çok güzel bir iki katlı mekan var. Orayı da restore ettik. Oraya da fonksiyon verdik. Burası çok özel bir yer. Burası eskiden düğün salonu olarak kullanılırdı. Aynı zamanda işte nişan törenlerinde falan da sünnet törenlerinde kullanılan bir alandı. Ve bu büyük alanın içerisinde her türlü avluda klasik Antakya evlerine uygun bir şekilde ağaçlarımız var. Ve arkamızda iki katlı bir yapı var. Hatta hemen sağ tarafımızda da muhtemelen geçmiş dönemde ibadet yeri olarak da kullanmış olduğunu düşündüğümüz hafif böyle kilise tarzında bir duvarda yapılar var. Biz burayı aldık ve aldıktan sonra da projelendirdik. KUDEB'imiz tarafından o projeye uygun olarak da restore ettiriyoruz. Burada 10 odalı bir konuk evi yaptırıyoruz. Amacımız özel sektöre rekabet değil. Bizim Hatay'daki bu tarihi dokular içerisinde restore edilebilir, fonksiyon verilebilir mekanlar olduğunu göstermek ve özel müteşebbüse de örnek olmak. Aynı diğer yaptığımız yerlerde olduğu gibi bu 10 tane odası olan konuk evinde gelen misafirlerimiz kalacaklar ve tarihi alan içerisinde, tarihi bir bahçe içerisinde sabah kahvaltılarını da yapacaklar.
Akşam ve öğle yemeklerinde hemen altımızdaki bizim gastronomimizden ya da özel müteşebbüsün olduğu yerlerde yemeklerini yiyebilirler. Biz bunlara avlu diyoruz ama Antakya'da hayat derlerdi. Yani hayatın bahçede olduğu yer anlamında derlerdi. İnsanlar bahçede oturduğu zaman özellikle sabah ikindinden sonra gece hayat bulacakları bu mekanda hem ağaçların altında oturmanın zevkini tadacaklar hem de tarihi bir mekanın içerisinde önünde dinlenmenin zevkini tadacaklar. İnşallah Eylül ayına kadar bitirmeyi temenni ediyoruz. Açmayı temenni ediyoruz. Expo'dan önce açıp çok önemli misafirlerimizi de burada ağırlamak istiyoruz.